Patlıcanın faydaları ve zararları. Patlıcanın faydası yok diye düşünüyorsanız, yanılıyorsunuz. İşte patlıcanın bilinmeyen özellikleri. Patlıcan, düşük kalori içerdiği için tercih ediliyor. Ayrıca sindirim sistemini rahatlatması, faydaları arasında bulunuyor. Patlıcan, özellikle yaz aylarında sofraları şenlendiren sebzeler arasında yer alır. Birçok organa şifa dağıtır. İşte patlıcanın faydaları. Patlıcan birçok vitamin ve mineral bakımından oldukça zengin ve yararlı bir sebzedir. Bunun için patlıcan tüketmek, insan vücudu için bulunmaz bir nimettir. Genel olarak patlıcanın faydaları şöyle sıralanabilir. Bol miktarda lif içermesiyle birlikte, hazımsızlık gibi sorunları giderir. Kalp çarpıntısı gibi, stres yaratan hastalıklarda insanı sakinleştirir. Vücutta, doku sıvılarında biriken ödemi atmada ve aynı zamanda idrarı söktürmede önemli bir besin kaynağıdır. Bol miktarda demir içerdiği için, kansızlık çekenler için, kan üretimini arttırmaya yardım eder. İstemsiz bir şekilde kas kasılması olaylarını engeller. Közlenmiş patlıcanın faydaları ise, normal patlıcana göre biraz daha az olabilir. Bunun nedeni ise, közlendiği için içerisindeki bazı yararlı bakterilerin ölmesi ve bazı vitaminlerin yok olmasıdır. Bunların haricinde, yine normal patlıcan gibi birçok yararı bulunmaktadır. Patlıcan sapının faydaları da, saymakla bitmemektedir. Patlıcanın gövdesinin olduğu kadar sapı da yararlıdır. Şöyle ki, patlıcan tutunduğu topraktan mineral ve bazı yararlı maddeleri, sapında birikmektedir. Bu yüzden sapı kaynatılıp tüketildiğinde, birçok hastalık önlenmiş olur. Çiğ patlıcanın faydaları, genel olarak sindirim sistemine etki etmektedir. Bağırsakları yumuşatma özelliğine sahiptir ve taş oluşumunu engeller. Kötü kolesterol gibi, zararlı hastalıkları engeller. Patlıcanın zararları nelerdir? Patlıcan birçok yararlı maddeyi bünyesinde barındırsa da, zararları da saymakla bitmemektedir. Patlıcanın tüketilme biçimleri, tüketilme süreleri ve içerisinde barındırdığı bazı maddeler yüzünden, insan vücudunu olumsuz etkiler. Bunlar genel olarak şu şekildedir. İçinde nikotin bulundurması yüzünden, aşırı tüketimi sonucunda sigaranınki gibi, bazı yan etkilere neden olabilir. Tüketilme süresine dikkat edilmezse, yani aşırı bir şekilde patlıcan tüketimi gerçekleştirilirse, derinizde kaşıntı ve kızarıklıklar çıkabilir. Tüketilme şekli olarak uzmanlar, patlıcanın çiğ tüketimine kesinlikle izin vermemektedir. İçinde birçok maddeyi barındırdığı için, zehirlenmelere yol açabilmektedir. Patlıcan közlenerek veya kızartılarak yendiği zaman, zararlı bakteriler öleceği için, zehirlenmeleri en aza indirir. Bu tür videoları faydalı buluyorsanız, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.